Milliyetçilik dediğiniz şey 1800'lü yıllara kadar şu topraklarda Türk dediğiniz vakit ey Türk ayağa kalk dediğinizde Kürt de ayağa kalkardı, Laz da, Çerkez de, Abaz da. Çünkü bir milletin adıydı Türk. Tamam mı? Ya bir hana girsen ve ey Türk ayağa kalk desen üç kişi ayağa kalkar, öbürü otururlar biz Kürdüz. Öteki uşağım hele otur oraya bakayım o Türkleri çağır. Böyle bir şey demezdi. Türk deyince millet anlaşıyor. 200 yıldır böyle bir duvar var. Türk, Kürt, Laz, Çerkez duvarı var. İşte kadın erkek yeni yeni böyle. Ve çok üzülüyorum. Hani Milli Eğitim müfredatına kadar girdi cinsiyetsizlik vesaire. Şu bu. Bu eşitlik bu şekilde ihdas edilmez. Bu eşitlik bu şekilde ihdas edilmez. Müslümansan tek tarifi var bunun. Sen Ali'ye cari ol ki Ali de sana köle olsun. Bitti, mevzu bitti. İşte eşitlik. İslam'ın öngördüğü eşitlik. Demin dedin ya Müslüman olmadığımız için mi böyle diye. Kur'an-ı Kerim'in öyle ayetleri var ki bugün çıksa bir hoca ekranda o ayetleri tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı dinden çıkar. Hangi Müslümanlık abicim? Allah bizim işimize geleni söylediği vakit mi? Haşa bizim Allah'ımız. Yoksa biz Allah'ın emrettiklerine, konjonktüre rağmen, bak konjonktüre rağmen, siyasi konjonktüre rağmen, yaşadığımız çağa rağmen, sekülaritenin dayatmalarına rağmen, modernitenin zırvalarına rağmen Allah böyle diyor iman et diyerek iman ettiğimiz zaman Müslüman oluruz. Hangisi? Biz öbür taraftayız ama. Aman şu ayeti okumayalım falanlar incinir.
Biz İslam'ı teslim almaya mı çalışıyoruz abi?
Nasıl olacak abi? Evet. Nasıl olacak? Çok güzel söyledin. Evet. Nasıl olacak abi? Aman şu hadisi okumayalım filancanın da şöyle şöyle şeyler. Abi hayır. O filanca o hadisin emrettiği gibi olacak. Eğer hakiki Müslümanlarsak. Hadis filancanın haline uymadığı için okunmaz hale gelmeyecek. Konjonktüre muhalif ve mugayir hadisler arasına alınmayacak. Ayet konjonktüre şartlara... Ne farkı kaldı şimdi FETÖ'den bunun? Efendim innet dine indallahil İslam demeyelim. Allah katında din İslam'dır demeyelim diyorlardı. Neden? Ehli kitap inciniyor diye. Hutbelerden bir ara çıktı bu. Hatırla. Hutbelerde İmam Efendiler bunu okuyamıyordu. Müslüman imam, Müslüman ülkede, Müslümanın cuma hutbesinde Allah katında din İslam'dır diyemiyordu. Niçin diyemiyordu? Yahudiler ve Hristiyanlar incinir diye. Demediğin zaman Allah inciniyor. Allah inciniyor. Bir sürü ayet. Şimdi bu Müslümanlıktan bahsediyoruz. Hangi Müslüman? Keşke Müslüman olabilsek. Nerede bizim Müslümanlığımız? Bak çok iddialı söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'in öyle ayetleri var ki çıksa bir hoca tefsiriyle beraber okusa ülkenin yarısı dinden çıkar. Benim Rabbim böyle bir şey demezler kimisi. Cehalet buradan bakınca iyi bir şeydir. Milletin cahil oluşu imanını kurtarıyor.
Peki bunu bilerek okumayan hocalar da dinden çıkmış olmuyor mu yani?
Bilmem. Hiç kimseye dinden çıkmış demedim. Böyle olsa yarısı kabul etmediği için dinden çıkar dedim.
Birileri biliyor ama okumuyor o zaman abi. Öyle mi anlıyoruz?
Neşve tahsil ettiğin sagar da senden gamlıdır.
Bir dokun bin ah işit.
Kase-i fağfurda. Öyle Orhan. Maalesef hali melalimiz bu.
Şunu soracağım şimdi.
Şimdi özür dilerim.
Tamam, duvara devam edelim ama bir şey soracağım.
Sor.
Şimdi ağaca dost, toprağa dost, komşu, her şeye dost ya. Hac suresi 46. ayet-i kerimesi. Yeryüzünde hiç dolaşmıyorlar mı ki ibret almış kalplere yahut işitmiş kulaklara sahip olsunlar. Ağacın zikrinden de buraya geldik biraz. Şu bir gerçek ki gözler körleşmez fakat göğüslerdeki kalpler körleşir.
Allah Allah.
Biz ağacın zikrini duymuyorsak ya da işte toprağa dost olamıyorsak bunun gözümüzle ya da benliğimizden ziyade kalbimizle bir alakası var doğrudan. O zaman modernite bizim kalbimizi mi hastalaştırdı?
Öyle. Bir dönüp bakalım yaşadığımız.
Yani o zaman biz hastalıklı bireyleriz kalp bakımından. Ya da işte kalp öyleyse zaten.
Orhancığım, güzel kardeşim, ne sen, ne ben, ne ekran başındaki hiç kimse bu soruya böyle değil diyemez. Hakikaten böyle. Nasıl kalplerimiz hasta olmasın ki? Bak şimdi, küçük günahlar, insan işlediği her günah diyor kalbinde bir nokta gibi bir leke oluşturur. Sonra o sıradan küçük günahlar işlenmeye devam ede ede büyük günahlar sıradan gelmeye başlar filan. Derken kalpten iman nuru gider vesaire. Anlatmışlar bunu büyükler. Yahut Ela bizikrillahi tatmainnul kulub. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı anmakla itminana erer. Hangi kalp Allah'ı anıyor? Ne kadar yapabiliyoruz bunu? Hangi kalp demeyeyim de. Ne kadar becerebiliyoruz? Yani haktan bir an bile gafil olmadan, ya bırak bir an bile gafil olmamayı, kaç tanemizin gün içerisinde Allah kaç defa aklına geliyor? Geçtim. Namaz kılarken Allah kaç defa aklımıza geliyor? Namaz kılarken namaz kıldığımızın ne kadar farkındayız? Namazımızda namaz yok. Orucumuzda oruç yok. Haccımızı daha dönüş yolunda bırakıp geliyoruz. Zekatımızı nasıl vermeyeceğiz diye kıvırmaktan kuşa çeviriyoruz. Falan. Böyleyiz biz. Böyleyiz. Ondan sonra ağacın zikrini duymak var. Bunlar bizim işimiz değil. Bunu yapabilenlere de hürmet etmiyoruz artık. Eksiğini, kusurunu, noksanını falan bulmaya çalışıyoruz. Bilmeyenin birisi bunu yapabilene müşrik diyor. Bilenin birisi bunu yapabilene bid'atçı diyor. Öteki aman bu da şöyle yapacak diyor. Beriki aa devletteki filan kontenjanı bundan sonra bunlar dolduracak diyor. Akıllı olmak lazım. Sen yapamıyorsun, yapabilene hürmetin olsun bari. Öyle değil mi?